Buradalar açmışlar paraşütleri. Sağa iniyorlar.
Onlar sağa. Onlar sağa doğru iniyorlar.
4 kişi.
Güzel. Avantajlı olan biziz. Tamam. Evet. Bir bot daha var da.
Burada.
Adam taktik yapıyor ya.
Vurun şunu.
Vurun abi.
Kenan abi var abi. O kadar yol koştum, vurmadın, bırakmadın vurayım.
Vurun şunu deyip de koştur koştur gitmesi peki. Adamlar gelmişler bu arada. Adamlar gelmişler bu arada. Şeydeler, duvardalar, duvardalar.
Evet.
Miko keskin nişancı mı var sende?
Yok abi G36 var da.
Adam bana molotof attı bak. Ön duvar.
Abi adam ön duvarda aynen.
Vurdum.
Bak bak birini ta uzaktan bayılttım, biri şurada yan duvarda. Yakın yani baya.
Kenan abi hiç gösterme istersen.
Duydunuz mu? Kenan abi sağdan bak adam şu duvarda. Senin önündekinde.
Miko şey yapma.
Hakan, Bora abi sol, sen burada kalsan solum, ben sola gideyim.
İki kişi var orada.
Tam sıkıntı değil o da. Bak adam kaçtı ya. Bora abi sıkmadın mı?
Yok. Silah geçiyordu tam. Çok iyi, çok iyi. Onu geçirtmeyiz oğlum.
O da bayıldı. Tamam. İki tanesi bayıldı. Dikkat et, orada biri. Çok güzel. Çok güzel. İyi zamanlama. Dedim ben size orada adam var diye Hakan.
Tamam işte sağa baktım dedim vurdu.
Gafil mi avladı? Ha ben de yok. Ben sen gafil avlandın sandım.
Yok yok gördüm de o vurdu. Vuramadım.
Ha.
Gördü de ben indirdim. Sıkıntı yok ya. Hakan'ı korurum ben Hakan'ı.
Eline sağlık abi.
<laughs> Adam M24 bulmuş. Ne ara buldunuz yavrum?
Vay yavrum kar 98 var. Al Hakan.
Abi M4 bıraktım, gel al o zaman.
M4 var bende.
7.62 mermi var mı abi?
Komp var burada.
Yani bırakabilirim biraz.
Biraz alırsam abi. Önemli.
AVG Team'in gerçek yüzü. Bak hemen loot gördük, unuttuk şu an.
Bıraktım biraz.
Savaş. Savaş kim? Kimlerle savaşacaktık biz?
Kompansatör nerede ki?
Ben de.
Kompansatör drop'taydı, artık yokmuş. <laughs> Drop'un orada bir AVG var.
4x var burada.
<laughs> Orada artık olmaz o.
<laughs> Çarpı.
Her şeyi de biliyor <laughs> diye.
<laughs> Aynen aynen.
Ona
Allah'ını sevdiğim nasıl da koşuyor. Nasıl da koşuyor.
Şimdi benim arabam Unicorn. Bora abinin arabası Bozayı. Kenan abinin arabası Kartal. Mikail hangimiz sürelim?
Kartal hele bir bakayım, görmedim Kenan abininkini. Bu mu?
Bu Kartal.
Evet.
Tamam hele hepiniz tek tek binin. Bora abi seninki kesin daha güzeldir. Hadi bakayım hele. Oo baba. Bence bu iyi iyi.
Çekil Bora abi.
Bora abi devam et. <laughs> Hakan göstermesin, indirin. <laughs> Lan her zaman Hakan sürüyor. Biliyorum şu mavili değil mi oğlum seninki de?
Aynen.
Nerede şey drop?
Aa üstümüzde fişek atmışlar Volnova'da.
Burası çok kötü olan bir dakika.
Ranger oynamadı.
Abi ne yap biliyor musun? Şuradaki tepede kal.
Arkalayacağım.
Adamlar da orada zaten herhalde ya.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Ne çalsa kârdır. Hadi Mikail.
Önümüzdeler.
Oğlum
Çok güzel, tamam. Beni tut abi. Beni tut abi, ben düştüm.
gördüm gördüm.
İleride adamlar düşmedi.
Bekle bekle bekle. Kımıldama.
Karşıda ya.
Tamam.
Oğlum karşıdaki çok sağlammış. Bak.
Ya
Abi niye pikliyorsunuz?
sıkıntı yok, uzakta adamlar ya.
Çok uzaktalar ya.
Gelin bu kayayı alın, gelin gelin.
Araç geldi lan arkadan. Bırak gitsin Mikail o.
Adamlar rushlıyor.
Durdu.
Bu taraf geliyor, bu taraf.
Tamam abi. Dön dön, o tarafa dön, o tarafa dön.
O da geldi.
Geldiler, geldi. Kayadalar.
Abi ikisini bayılttım.
Bomba attı.
Arka taraf geldi ya. Abi bombalayın bombalayın bombalayın. İki kişi baygın adamların.
Bomba yok ki.
Yanıyorlar, yanıyorlar var.
Devam devam devam. Çok güzel be, nice.
Abi,
Kastırıyor. Araç geldi, araç geldi.
Alayım alayım. Bora abi dikkat et, senin oradalar. Geliyoruz direkt. Çok güzel. Bir kişi miydi?
hayır hayır.
Abi nasıl öldü direkt o zaman ya?
Neredeler?
Adamlar evde durdu. Şeyde. Şuradaki evde.
Ulan M762'yi alamadık, görüyor musun?
Alan da geliyor ya.
Lan
Sağdan da.
Bak sağdaki bizonlu geldi. Şu size söylediğim adam. Nasıl yapacağız bunları?
Arabayla şu eve gidelim. Koşuyorlar zaten.
Bir tane yedi.
lan nasıl tutmuyorsun ya? Şurada adam.
Bora abi.
Tamam gel. Bunlar beni nasıl görüyor lan? Lan bunlar beni nasıl görüyor?
Oha.
Ha, bir dakika. Açıkmışız adamlara. Ben de duvarı şey sanıyorum, kayayı. Abi canınızı fullleyin, rushlayalım, rushlayalım, rushlayalım işte, rush.
Tamam arabayı buraya Gel araba.
Gel.
Tamam şimdi çok iyi Bora abi.
Canım yarım bu arada, canım yarım bu arada, ona göre.
Şurada bayılttım.
Arabayı ben süreyim.
Ön taraftaki şeyden vuracağım. Ön taraftakinde duracağım. Burada duracağım.
Tamam.
Benim can basmam lazım. Bir bombalara sarılın ama gene de.
Bir dakika, solda da var adam.
İçine duvarın zaten ucundalar. Bomba geldi bize doğru.
Solda var bir adam işte.
Sağ tarafa atsaydınız. Şu an sağ tarafta adam.
Ben attım onu.
Bak var ya. Böyle bir vuruş yok. Rush atalım.
La la bomba geldi.
Raşla raşla can basacak adam. Bitirecek ya abi, neden raşlamadınız?
La rushladım kankam, ne yapayım?
Arkandaydım Miko.
Yetişemedim, ne yapayım?
Var ya, gider ayak tamamen bitirmeye oynuyorlar ya.
Abi işte adamlar şey oyuncu. Ne yapayım? Kanka yoksa koştum ha. Yayında herkese sor oğlum. Ne yapayım? Bir de sen çok önlerinde kalmışsın ya.
Yedim şimdi gene alan.
Adam gördüm abi bir tane. Bayağı uzak ama.
Drop'a gider Mikail. Kesin gider.
Çıkmadı kanka. İşte hareketli ol ki tek yemediğin sürece adam şurada Bora abi. Bora abi şuna beraber sıkalım. Bora abi.
Gitti.
Yolda.
Yo.
Gördün mü?
Gördüm.
Abi bekle ama. Lan sık.
O an
Çok güzel. Ah be, atlamasın diye işte beraber sıkalım dedim de.
atladı. Sen bayıltsaydın.
İşte kafasına vuramadım kanka.
Tekte.
O zaten şu an anlamadı o mermi nereden geldiğini. <laughs>
Bir tekli daha gitti Mikail.
Miko şu taşı mı alsak ne yapsak lan?
Adam var burada abi.
Koşuyor.
Sıkalım mı?
Sık.
Bak size sanki.
Bitir abi, çok güzel, nice. Ne koydum ya?
Bu akşam
Kaç metre orası?
400.
340 mı?
keskin nişancı iyi iyi oluyor.
Aynen. 300 340 civarı bir şey, 330 340. Şurada abi.
330 yani. Gördüm.
Bir tane yedi.
Allah.
Ah be, bir tane daha atsan o da kepmişti yere.
Aynen.
<laughs> O da gitmişti var ya, yedirdik de tek yemedi.
Son anda sola döndü. Yani kendi sağına döndü son anda.
Kanka sen drop'a da kimse gelmedi yavrum.
Ya nasip kısmet, biz olsaydık 20 defa <laughs> gitmiştik Mikail.
Şu camdan bakacaklar muhtemelen, pikleyecekler.
Hocamda biri var abi şu an.
Allah Allah.
<laughs> Nasıl bildin ha, var ya, aynı dediğin gibi oldu amma yan.
Lan 3 kişiler Miko ya. Şuraya alsaydık onları görürdük şu an.
İyi,
Sola çıkıyor.
3 kişi seviye abi.
Sola gitti adam bir tanesi. Bak sisledi.
Drop'u görebiliyor musun lan hala?
Tamam abi.
Şuraya.
Şey yap sen oraya yavaş yavaş gitsene. Taşa.
Dur bir dakika o zaman ben.
Arabayla geleceğim ben.
Lan gelmiş.
Gel.
Yapma abi.
Lan birini düş, önümüzdeki taş.
Nerede? Yapma be abi ya.
Birini düşürdüm. Biri de canı çok az. Can basacak şimdi.
Gidersen beni kekleyecek.
Yok yok, kal kal yerinde kal.
Yok gitme, gidemezsin. Eğimdeler çünkü. Ah be oğlum.
Hayır beleşe gittik ya şu an var ya.
Bize gelecekmiş demek ki. Biz alsaymışız güzel olacakmış. Ha buradan belki görebilirsin Miko, kapalı ucundan. Yok öbür öndeki
Yok abi.
Tamam tamam anladım.
<laughs> mermi dilime değdi herhalde. Yalnız bir şey daha söyleyeyim Miko. Bir tane üç kişi ya bunlar. Bir tanesi eski drop'un o
Orada pikliyor bak,
Gördüm zaten.
tarafına sıkıştı.
pikliyor.
Sol tarafta geldi.
Orası kaç kişi acaba?
Şimdi cümle alem bana sıkın tamam mı? Aman ha bak başkasına sıkarsanız darılırım. Kesinlikle bana sıkmalısınız.
Şeref. Tam da kafasını göstermişti ne güzel Kenan abi.
Kafasını göstermesiyle üst taraf sıktı yani namussuz.
<laughs> Aa işte gördün mü Mikail?
Ha orada. Ha.
Ağaçta bir tanesi.
Hı.
Arkadaki kayanın solundaki ağaçta. Hatta sola doğru geçti.
Alanı bana ver be. Alanı bana ver be. Hadi be.
Geliyor adam
Koşuyor kanka.
İşte.
açıkta.
Abi beni şey yapmayın. Ne derler ona?
Tamam karışmayın abi. Kenan.
Engellemeyin. Ben dikkatim dağılıyor bak. Ya abi işin kötü yanı ben tekim. Senin oradakiler nasıl 3 kişi abi? Bunlar da 3 kişi.
Nasıl ya? İki değil mi sol?
2 kişi mi? Abi bir taneniz de burada durun ha. Adam geldi bir dakika aynen.
Sağdaki geldi Miko. Arkadaşını kaldırıyor herhalde.
Bir dakika abi.
Şimdi çatı yapabilir misin?
Ulan arkadaş. Arkadakilerle gelecek.
Gelmiş.
Oraya bir molotof.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kesinlikle.
Helal be.
Gel gel gel.
Eline sağlık.
Helal olsun.
Helal.
Ne yapayım ben daha ki? Elinize sağlık abi sizlerin de.
Böyle bir oyuna böyle bir şey yaraşırdı ama mükemmeldi yani.
He.
Şeylere bak, hasarlara baksana bir ne olmuş.
<laughs>
Ya işte böyle de bir oyun. Yani biz böyle vururuz.
Bak 17 sende var. 4 bende, 4 Hakan'da, 4 de şeyde.
4, 12, 29. 4, 8, 29.
Yok abi yani şey diyorum hani ne derler?
Kısır bir maç mı?
Adam geldi de biz mi vurmadık Mikail?
Ha o var o var da mesela bak bu kadar yargı da attık. Şurada oynadık. Yayından baksana yani. Rağbet yok, anlatabildim mi? Yani karşılığını göremiyoruz. O zoruma gidiyor ya. Yani adam tutup saçma sapan bir tane kill alıyor.
Öyle işte.
Oo helal abi falan filan. Ne lan?
Öyle bir şey yok bak. Sen sabaha kadar izle, bu yayıncılarda böyle bir oyun çıkmıyor. Sabaha kadar.
Öyle.
Hocam.
Yani
Alıp geliyorum.
çok teşekkürler Halitciğim.
Okey.
Şey, Erangel başlatabilirsin bir tane mesela.
Çok teşekkürler.
Evet. Diğer
Olur abi. 8, 12, 29.
29 ortak.
Güzel kill sayısı. Elinize sağlık.
Bir de erken düştük.
He ya.
Özellikle de ben.
<laughs>
Her zamanki gibi. <laughs>